Ben kaçıyorum.
Kaç. Tamam arkadaşlar.
Aa, <laughs> Piper'a bak.
İlk ilk üç ilk üçe girmeniz gerek.
Aa, orada ben varım. O da öldü.
İlk üçe girmemiz yeter gerek.
Bak bak abi.
Abi sekiz yüklüler
Oha. Kaç kaç kaç. Ya bir takım ölse ne güzel olur ya.
kaçıyorum.
O Piper'la.
Ben şurada pusacağım.
Tamam ben de ben de yerimizi belli etmeyeceğim.
O Piper'ı
Nerede pus? Evet arkadaşlar, like atın.
Nani'ye bak, sekiz yüklü abi.
Samet sen orada kalsan oğlum ne yani? Pus pus.
Şurada. Aa, şu Gale'i öldüresim. Mal be, ne güzel gidiyordu ya.
Nerede? Sen burada dur.
Oğlum daha dört takım var, bu ne?
Oha ya. Arkadaşlar bu video uzun olabilir.
<laughs> Öleceksin öleceksin.
altı yüz. Aa, Samet hesaplaşmaya olduk lan. Bitti.
Arkadaşlar.
Ayrıca biz Samet'le proyuz galiba. Promise.
Bom bom bom.
Ses aldım. Samet seni göremiyorum.
Arkadaşlar öldüm.
Ben de öldüm çünkü arkadaşlar.
Zaten tek attı.
Evet arkadaşlar zaten
Evet arkadaşlar.
tek kaldık ve arkadaşlar yedi kupamız geliyor ve mega. Ee,
Ben açayım.
şimdi ve mega on iki bin.
Arkadaşlar ben açayım.
İlk, ama çıkman lazım sende.
Evet arkadaşlar.
Yusuf da var. Tamam, rahatsız etmek için.
Ben açayım abi.
Dur.
Arkadaşlar casuslar geldi.
Yusuf susar mısın?
Evet.
Tamam şimdi.
Ben açayım arkadaşlar. Ben açayım.
üç dakika olacak, tamam. Şöyle kulübümüzde gösterelim arkadaşlar.
Ben açayım ya.
Arkadaşlar Yusuf da yanıma dedi ki abi beni de göster dedi. Yusuf neredesin sen? Yusuf'un iki, ikinci hesabı Yusuf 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 şu.
Hayır bu değil.
Yusuf bu bu.
Yusuf Baba. Ha ben, ben şeyden çıktım.
Hı, tamam.
Yusuf bu. Arkadaşlarım da var.
Arkadaşlar ben göstereyim. Yusuf illa arkadaşlar size göstermek istiyor kendi. Ah Yusuf baba. Yusuf sen niye kaç? İkinci hesabı üç yüz on dokuz. Diğer hesabımda iki efsane. Tamam. Videoda dördüncü dakika gelmeden önce şöyle gelelim bismillah de. Arkadaşlar taktik yapacağım bakın. Bu taktiği deneyin. Böyle yapın.
Totem yapalım abi.
Totem yapalım. Dur. yetmiş yedinci gibi bağlı mı? Bağlı. Tamam. Bakın. Durun. Bak karakter değiştiren ne çıktı ya. Bak ben ne istiyorum biliyorum. Bakın ne istiyorum biliyorum. Spike deyin. Spike deyin. Tıklayın. Bakın totem yapıyoruz.
Evet.
Totem yapıyoruz arkadaşlar. Eğitim mağarasına girin. Şimdi. Bakın. Buna bir vurun. Buna bir vurun. Totem yapıyoruz şu an. Buna bir vurun. Buna bir vurun. Tamam geçin. Bakın buradan geçmeden önce buna şey atın. Durun arkadaşlar. Tamam. Şey attık arkadaşlar. Bu robota bir vurun. Buna da bir vurun. Buna da bir vurun. Totem yapın. Bunu da şöyle bir atıp fırlatın ve hemen çıkın. Çıktık mı? Çıktık mı? Totem yaptık. Tamam. Şimdi şöyle bir, bir biraz daha totem yapalım. Spike'a tıklayalım. Efsanelere tıklayalım. Lütfen Supercell. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutma. Ahmet Baba'ya e, Nani çıktı. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz karakteri.
Gale da var.
Evet geliyorlar.
Aa, ikinci, ikinci hesabım.
Tamam. Video beş dakika oldu ve
Bu arada ikinci hesabımda da Gale var.
Supercell. Supercell adam değilsin. Bas. Arkadaşlar Samet basacak çünkü video konuk olduğu için o basacak. Böyle arkadaşlar video konuk olan açacak. Supercell eğer buradan efsaneye verirse ben ne yaparım biliyor musunuz? Ne yapayım?
Arkadaşlar.
Samet gelsin. Ne yapayım Samet?
Samet! Yarınki videoya gel.
Evet yarınki videoya gelsin eğer efsaneye çıkarsa.
Aynen.
Lütfen bas bakalım Samet. Supercell lütfen. Supercell lütfen. altı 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 altı.
Altı altı.
beş yazdı ama ya.
Arkadaşlar ama bugün Nani çıktığı için beş yazıyor.
Bence de Mustafa da var yanında tabii daha iyi.
Gale'ın şeyi geldi. Güç puanı.
Güç puanı geldi.
Ya yedi yaparsan arkadaşlar kupa kasmayacağız.
Arkadaşlar bu arada bunun Ahmet Kralı'na da Gale çıktı.
Evet. İkinci hesabıma da getirdi.
Ben onu çıkarttım arkadaşlar.
Ee, Samet ya Supercell. Ama bugünden vermişti. Bize vermeyecek kesin.
Aynen. Evet.
Tamam. Şimdi bir ön kasan sen, sen girsene.
Evet.
altı dakika.
Ben de geleyim mi?
Tamam sana bir savaş topu oynayalım.
Yok ya.
Çok uzun oluyor ya.
Elmas kapmaca oynuyor.
Yok.
Ya oğlum boş verin oyunu.
İki saat ne bu boş yapıyor derler.
Oğlum boş verin ya. İzlesinler birazcık.
Ahmet video durduruldu mu?
Hayır oyun oğlum. Tamam devam edelim. Mustafa da video durduruldu mu diyor. Davet kime gönderin?
Ne olur?
Ya oğlum gelin ya biriniz. Gelin savaş topu oynar bir tur.
Evet.
Kazanırız zaten.
Sen rahatsız etmiyor musun?
Tamam durun. Açtım gelin. Gelin oğlum ya. Dur Mustafa'yı davet ediyorum.
Tamamdır ben geldim ben.
Gel lan Mustafa.
Samet gıcıklığına gelmiyor. Şarjı bitmiş.
Yo.
E gıcıklığına gelmiyorsun.
Oğlum bırakın takım ayarını.
yetmiş dokuz.
Tamam arkadaşlar video yedi dakika olsun. Kulübü de göstereyim. Kulübe katılın arkadaşlar.
Bir oyun atalım.
Arkadaşlar benim kulübümde gösterin ver.
Adın adı benim kulübüme katılsınlar.
Arkadaşlar Samet Kalkan Y T.
Oğlum biz kral yirmi kişi var.
Arkadaşlar herkes Ahmet'in takipçileri, Samet sevenlerine.
Bir abu bakın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yirmi beş abone. Yapın şunu ya.
Beni de bir kırk yapın ya. Sığmadık.
Arkadaşlar eğer Samet Samet Kalkan sevenler Samet Kalkan kulübüne katılsınlar.
Evet lan.
Eğer Ahmet Ahmet'i sevenler Ahmet Baba kulübüne.
Tamam.
Oyun.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Kim katıldı lan kulübe? Oyun. Mustafa sen kulüpten çıkmış mıydın lan?
<laughs>
Çirkef. Neyse Mustafa'nın kanalına abone olun.
Evet evet evet.
Yusuf ne yaptı? Neyse gülün birazcık. Ve bay bay. Bay bay deyin.
Bye bye. Bye bye.
Arkadaşlar bu videoya on like gelsin.
Bye bye.
Lan bay bay deyin. Bay bay deyin.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Bye bye.